Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün üç hafta aranın ardından Brawl Stars mini game yapıyoruz. Bugün dört farklı mini game var arkadaşlar. beş altı farklı el atacağız, yani farklı versiyonları var. Uzun süredir de mini game gelmiyor. Şöyle bir like atarsanız başlamadan, yani bu seriyi seviyorsanız like atarsanız çok sevinirim ve takip etmiyorsanız artık iki yüz bine çok az kaldı. İlk defa izliyorsanız takip ederseniz de çok sevinirim. Ve videoya başlamadan önce de şunu da hatırlatmak istiyorum. Bu videoları Discord sunucusunda çekiyoruz. Discord sunucumuza açıklama kısmından siz de gelebilirsiniz. Onun dışında şunu da söyleyeyim. İlk defa gelenler varsa çekiliş kısmı var şu en üstte. En üstten çekilişe basıp şurada şuna bastığınız zaman arkadaşlar Brawl Pass çekilişine katılabiliyorsunuz. Yani hem Brawl Pass çekilişi hem de videolara katılmak için Discord'a gelebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, şu anda ilk haritamız bu şekilde. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi sekiz tane Barley var arkadaşlar. Ve şu kırmızıdan direkt ışınlanacaklar. Bunları ben alıyorum değil mi? Evet, bunları ben alıyorum. Bende Tick var ve yanımda görmüş olduğunuz gibi Mami var. Mami'den şöyle... Oğlum Mami dur. Ha, koş. Mami'den ulti kasacağım arkadaşlar. Buradan ultimi atacağım ve Barley'leri avlamaya çalışacağım. Bakalım. Mami gel şöyle. Ye şunu da. Şunu da ye. Kimseyi kesemedi. Oha. Oğlum ne yaşandı? Dur şuraya atayım bir de. Onlar oraya kaçtı değil mi? Vuracak mı şu an? Aa, kafa takip ediyor. Çok iyi. Bak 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 bak. Oha oha oha. Aa. Oğlum mis gibi öleceklerdi lan. Bir kişi geldi be. Beş kişi birden ölecekti. Ama burada şöyle bir şey var. Şey çok gözükmüyor ya. Kafanın nereye gittiği gözükmüyor. Kafanın vuruşlarını falan göremiyoruz çok. Map bir tık büyük olmuş o konuda. Kafa patladı mı şu an birinde? Bilmiyorum. Neyse atayım bir tane daha. Ultimi doldurmayacağım. Bekle, kafa vursun öyle şey yapayım. Kafa vurunca zaten ultim dolacak. Kaçmayın lan. Aha, aha, aha. Abi o adam nasıl beş yük yaptı? Ona vursa bile ölmeyecek ki o. Al işte. Abi dokuz yüz canı var. O yükü nereden aldı ki? Bekle, direkt vurmam lazım. Üçlüye gitme artık. Gitme o adama, gitme. Hadi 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 hadi. Bir kişi... Tamam, iki kişi daha gitti. Hadi gaz gelmeden sen de sen de şu Storm'u da şu Storm'u da. Oğlum niye kesti beni? Ha, bir kişi kalmış. Storm dead kalmış. Tamam. Ben fark etmedim. Okey, kazandık. Evet arkadaşlar, ikinci haritamız görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bu map'te dokuz tane Rosa, bir tane de Frank olacak. Frank Rosa'ların parkuru geçmesini engellemeye çalışacak. Evet, şu anda şu görmüş olduğunuz parkuru Rosa tamamlamaya çalışacak. Ben şuradan hemen bir zıplayıp gitmem lazım. Şuradan hemen zıplayıp gidip bekle, başlamayın. Tamam, şimdi başlayabilirsiniz abi. Şimdi bak ben ne yapacağım onlara bak. Oha, iyiymiş bu.
Ege güle güle kardeşim. Sen de gel bakayım. Öldürmek yasak bu arada arkadaşlar. Onu da bir söyleyeyim. Dur gidiyor. He, sizi öldüreyim madem. Tamam siz bir gidin abi. Ama bu çocuk geçti buradan. Bir kere şeyi geçen bitiriyormuş. Bir daha uçun bakayım. <laughs> Dur şöyle geri çekeceğim. Tamam kazanan belli oldu zaten ya. Öldürüyorum ulan. Kim kazandı abi? Sirak mı? Evet Sirax kazanmış. Arkadaşlar sıradaki mini game'imiz çok eğlenceli bir mini game. Haritayı görüyorsunuz. Küçük ama gerçekten çok keyifli bir harita. Ben Rico'yum ve karşımda dokuz tane Rosa olacak. Şimdi izleyeceksiniz zaten, bayağı bir sarıyor. Şu iki yükü de almam lazım benim hemen. Aldıktan sonra hepsi ortaya atlayacak zaten. Onu anlamışsınızdır. Onlar öyle bir ortaya bir atlasın. Atlayana kadar da ben de şuradan bir toplayayım. Çatara çutara işlerinden geçeceğim şimdi. İzleyin, bekleyin. Çok sarıyor bu ya. Bak her tarafı da çimen yaptılar. Aa, ne haber? Şimdi bak şimdi bak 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 bak. Aa olmadı lan. Sağlı sollu, sağlı sollu, sağlı sollu. Orada köşe, öyle köşede beklemeyin arkadaşlar. Sevmem onları. Hadi bakayım. Şuradasın. Üf, çok keyifli. Çok güzel. Abi bu, bu, bu inanılmaz güzel bir şey bu arada ya. Çıkın lan buradan. Önde beklemeyin çakallar. Al bakayım Pro Murat. Hadi. Kaç kişi kaldı? üç kişi kalmış. Ulti kasmak zorlaştı artık. Bir dakika şuradan vurmak istiyorum. Aha bir kişi daha gitti. Şuradan. Şuradan. Hadi. Kişi sayısı azalınca zor oluyor bu arada ya. Onları kesemeyebilirim. İki kişi kaldı. Helal olsun valla. Bunu bu arada bayağı bir oynadık biz. Bugüne kadar hiç böyle şey olmadı yani. Sonra iki kişi kalamadı. Bu ilk oldu. Videoya özel. Aldılar abi. Yok ölmezler daha. Arkadaşlar sıradaki haritamız şu anda görmüş olduğunuz gibi Rosa ile V S atacağız. Ortaya şu maviden bakın sağ aşağıdan doğacağız ve maviden ışınlanacağız. Maviden ışınlandıktan sonra da V S'mize başlayacağız. Direkt zaten bizi ortaya atıyor. Şöyle hemen bir koşalım. Ben bir köşe almak istiyorum ya. Güzel bir köşe alabilir miyiz? Şurada durayım ben ya. Hocam başladım ben direkt. Çıkmayacağım buradan. Tamam köşedeyim köşedeyim.
Aa, ölmek çok zor. yedi yüz yedi yüz can alıyoruz ya. Bu adam ölür ama ya sanki. Allah! Kanser Rosa V S'si. Çok kanser. E kimse ölmüyor. Aha bir kişi gitti. Oğlum burada çok adam var. Gidin. Aa ben öldüm. Ben öldüm galiba. Abi şeyleri göremiyorum ki. beş yüz can veren yerleri göremiyorum çalılardan. Vallahi göremedim ya. Can gitti full orada. Yakalandık. Dur bakayım kim alacak. İnanılmaz, sürekli ulti basılıyor şu an. Hadi bakayım. Aldı ki. Saldı bile adama. Adamı saldı bile yani. Evet arkadaşlar, aynı haritada bu sefer Pam karakteriyle birlikte oynayacağız. Bakalım Pam'le de oynanıyormuş. Bu sefer köşemi güzel bir belirleyip şöyle ölmesem mi acaba? Oğlum dur. Ölmek istemiyorum. Sirax git, vurma bana. Bana vuruyor. Dur, taret var. Tarete vururum. Bırak beni. Tamam, fullledim. Aha ölüyor ölüyor ölüyor. Lan Mami bana vuruyor, bana vuruyor. Eyvah ölüyoruz. Ölüyorum. Dur Mami arada, Mami arada, Mami arada. Beni salın. Lan Ege git Ege. Ege git. Köşeye geçemedim ki ben. Öyle bir problem oldu. Dur şuradan. Heh tamam, şimdi geçebilirim. Tamam şimdi geçtik. Tamam ultiyi de aldım. Ölmem abi ben böyle şu an. Lan Murat git ya, alma araya beni. Gelmiyor ki mermisi. Çok az geliyor. O etki yapmaz. Dur ben Ege'yi sıkıştırayım. Vur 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 vur. Abarttık biraz. Sorry. Abi yukarıdaki vuruyor mu acaba? Yukarıdaki beyefendi. Haydi indirin onu haydi. Önce tarete önce. Hah. Tamam temiz temiz. Kaçıyor bak. Kaçamazsın. Kaçıyormuş gayet de bu arada. Selamünaleyküm Murat. Ben sürekli yer değiştiriyorum vallahi. <laughs> Allah. Neler yaşıyoruz biz burada, ben anlamadım ki. Tamam gittim ben. Eyvah aradayım. Şuraya gitsem. Abi bu ne kanser bir V S'dir. Niye bitmiyor oğlum bu ya? Rosa'dan da şey oldu bu. Aha Murat gidiyor. Al onu al onu al onu.
Dur şuraya geçeyim. Aa, ışınlandı, maviden ışınlandı. Aa. <laughs> Aga be, ölecek ki o. Gelemez. Aa! Lan aynı mallığı ben yaptım ya. Dur geri geliyorum. İkinci oldum en kötü. Selamünaleyküm kanka. <laughs> Gelen adama vuracağım diye biraz heyecan yaptım. Aynı şekilde ben de gittim oraya. Öyle bir problem yaşadık.